Selam arkadaşlar. Biz şimdi Yusuf'un canlı müziğine gidiyoruz. Erva'yı her kötü haliyle çektiğime göre mikrofonumu getirdim. Orada çok sesli olacağı için mikrofondan konuşacağız. Böyle bir karar aldım. Bugün YouTuber'lık yapasım geldi. Annem M N G'de olduğuma inanmıyordu. Beni bir çeker misin? <laughs> Anne M N G'de. Allah'ım ben de bunlar arkadaş dedim. Biz aile değil miydik? Yok. Kimse bana destek olmuyor. Tuna, seni engelliyorum. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yusuf'un canlı müzik performansına geldik. Neler düşünüyorsun Erva?
Ee, çok heyecanlıyım çünkü hayatımda ilk defa mikrofon tutuyorum.
<laughs> Çünkü elimde şu an.
Evet. Tutuyorum çünkü elimde şu an. Çok heyecanlıyım.
Şunu yapmayın.
Öyle işte. E, Başarılar diliyorum.
Ne diyor oğlum?
En önden desteklemeye geldik.
Hmm.
Için her şeydir.
Hmm.
Bir yaşam biçimidir. Yusuf'u dinlemeye geldik çünkü müziği çok güzel.
Ağlayacak.
Ne? Yusuf mu? Yusuf benim en büyük dostum. Büyük müzisyen. Sus artık. Hmm, akşamlar diliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Yusuf'un konserine geldik. Yusuf kim diye sorarsanız ekibimizden bir arkadaşımız ve ona destek olmak için bugün buradayız. Çok heyecanlıyım. İlk defa dinleyeceğiz Yusuf'u böyle profesyonel bir yerde. Bakalım hayırlısı. İçeride görüşmek üzere.
Yusuf şurada.
Hadi Yusuf.
Nerede Yusuf burada? Yusuf'a mikrofon uzatıyoruz. Evet Yusuf Bey, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok şükür.
Evet.
Ee, nasıl geçecek bu akşam? Bize neler
Harika geçecek eminim yani. Hiç şüpheniz olmasın. Heyecanlı, az çok heyecanımız var. Onun dışında bir sıkıntı yok yani.
Başarılar diliyoruz Büyülü Alem ekibi olarak.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Arkadaşlar M N G David People'da gelmiş bulunmaktayız.
Reklam değildir.
Reklam değil. Göksu. Evet.
Bu mikrofon çok havalıymış. Biz röportajı bununla mı yaptık?
Mikrofon çok havalı olduğu için elimle böyle gezeceğim bugün. Karşınızda Büyülü Alem'in cici kızları.
La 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 la.
Cici kızlar vardı ya. Delisin delisin.
Ah kalbimden sonra
çok çektim söyle.
Nedir bu halim valla sen delisin delisin.
Nerelerdim
olmaz olmaz.
ki böyle
Çıldırmışsın sanki.
Arada zoom mu yapıyor telefon kendi kendine?
Delisin, delisin.
Netlemeye çalışıyorum.
Ne olmuş ki biz görsen onu.
Gördüysen onu.
Ömründe ilk gördüğün erkek o mu?
Aman sus sus.
Duymasınlar sesini göğsünden koparıp atarım seni.
Yusuf'un fişini çekme tehdidi geldi. Erva arkadaşlarını almaya gittim.
Öncelikle Turan Çeker, kulübün Adnan Bey'im, hmm, yani tanımanız gerek. E, yeni katıldım. Sivas'tan katılıyorum yarışmaya. dokuz Kasım Oyuncak Ayı.
Herkesi bekliyoruz. Bu arada şimdiden bir on bilet sattım ya.
Abart.
Çok ciddili. Çünkü oynuyorum. Tam arkadaşlarıma da söylemedim. kırkın üstüne çıkmayı hedefliyoruz. Tatlı almayacağım bu sene. Geçen sene de almadım çünkü ben iyi sattım. İyi sattım bir de. Yemedim de o gün. Ben başka bir işim vardı herhalde o gün.
Ben de ikinci dönem hiç tatlı yemedim.
Diye.
Ben kırk tane alıyorum.
<laughs> Tatlı fiyatları pahalı. Öykü şu... Neyse, reklam değil.
Evet arkadaşlar, bugün Yusuf'un canlı müziğine geldik. Çok heyecanlıyız. Ee, arkadaşımız ilk defa Erzurum'da sahneye çıkacak. Onu yalnız bırakmamak için geldik. Harikasın Yusuf. Böyle devam et. Seni çok seviyoruz.
Bugün Yusuf'u izlemeye geldik. Yusuf benim çok uzun zamandır arkadaşım. Kendisiyle acı tatlı bir sürü gün geçirdik ve bugün onu sahnede görüyor olmak gerçekten çok duygulandırıyor. Yani aşırı etkilenmiş bulunmaktayız. Her an ağlamaya başlayabiliriz. Evet,
Evladımız sahneye çıkmış gibi hissediyoruz.
Tam olarak öyle bir şey. Kendisini daha güzel yerlerde de görmeyi istiyoruz ve göreceğimizi de düşünüyoruz. Daha güzel günlerde tekrar burada Yusuf'un arkasında olacağız.
Evet, süper.
Palavra bunların. Davulcu hariç grup iyiydi.
Tufanı atalım.
Bunlar Flash T V'yi de geçtiler. Samanyolu'na döndüler artık.
Tufanı atalım diyenler bu masada.
İstesen de gönderemezsin.
Göktuğ alttan alttan parmak kaldırdı bu arada ama neyse, asıl darbeyi içeriden yedi. Ben parmak kaldırmadım. Bir.
Yusuf şarkı söyleyecek mi?
İlk yarı gayet iyi geçti, şarkı söyledim.
Of ya.
Yanıyor hala ve sesim geliyor mu bilmiyorum böyle. Bazen sadece gözler konuşur çünkü. Evet, çünkü bazen sadece gözler konuşur.
Göksu sen ne oldu bir anda yani, ne oluyor?
Sana ne oldu?
Ee, az önce hiç tekrardan çekip sesi almamışız gibi bir daha da bir daha da bir daha da söylüyoruz ki bugün Yusuf'un sahnesine geldik. Röportaj sırası bana geldi. Yusuf'un sahnesi bizim için çok kıymetli bir sahne çünkü bir tık böyle elimizde büyüdü gibi oldu. Biz de onunla birlikte büyüdük tabii ki. Kendisi burada oturuyor, yüzüne karşı da söyleyeyim. Çok başarılı bulduk seni. Çok güzel aktın gittin sahnede. Gözükmüyor olsan da biz <laughs> orada olduğunu, orada olduğunu biliyorduk.
Hissettik.
Böyle bir şeydi yani.
Evet, evladımız sahneye çıkmış gibi gerçekten.
Arkadaşlar sahnenin başından beri buradayım. Hepsini dinliyorum. Davulcu hariç grup çok güzeldi dediler. Şu an palavra sıkıyorlar. Bu kadardı.
Az önceki cümleyi bir daha kurmayacağım.
Geç geldim, onun için üzgünüm ama geldiğimden beri eğleniyoruz. Yusuf'u tebrik ediyorum. Buradan başarıların devamını diliyoruz. Tekrar Yusuf'a dönüyorum.
Tekrardan, tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için, beni yalnız bırakmadığınız için. Ee, Büyülü Alem ailesini her zaman çok seviyorum. Ağlayacağım zaten bu. Doğru, Büyülü Alem'den olmayan bir kişi daha var. Ee, ama hepinize, sonuçta ailedensin sen de. Tüm aileye çok teşekkür ediyorum. Hepinizi candan yürekten öpüyorum.
Kim oynayacak?
Bilmiyorum.
Tuna'nın bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Tuna'nın sadece bazı rollerde değil, galiba direkt Yusuf'ta gözü vardı çünkü Yusuf'un tüm boşluklarını doldurmaya çalışıyor.
Yani.
Bugünü mü bekliyordun?
Bu arada başkan yardımcısı oluyorum. Doğaçlama. Ama doğaçlama öyle dekor dekor. Atakan'ın. Evet. Berat'ın da yardımcısı. Görkem, Berat, Yusuf, Tuna.
Hayır, Sefa var arada.
E bu iletişim başkanı.
Ya hayır, sen dün yok muydun Görkem konuşurken?
Ya böyle ama ben dışarıda insanları karşılıyorum.
Görkem, Berat, Sefa öyle sen.
Ben de buraya işerim o zaman.
Şöyle ki ben Paşa Bahçe ile ilgili bir şey söyleyecektim ve Paşa Bahçe'yi Paşa Bey olarak telaffuz ettim ve o kadar emindim ki Paşa Bahçe dediğimden. Paşa Bey Paşa Bahçe'dir. Aksini iddia eden de lav bardak.
Göksu Merve yüzünden Hakem abinin sevgilisi var sandı.
Böyle garip şeyler oldu yani. Değerdi.
Değerdi.
Arkadaşlar görüyorsunuz, çok da bir şey demeye gerek yok. Bunların kafaları hiç normal değil. Bu kadardı.
Ver şunu ya.
Arkadaşı ciddiye almayın. Ee, burayla bir alakası yoktur. Benim kuyruğumdan geldi.
O bir kere.
Ee, bunları şu an duymadığı için mutluyum. Zaten senin kanalında takip etmiyor. Büyük ihtimalle görmez. Bu kadar. Onu seviyorum.
Bir saniye efendim. Ee, hepinize merhabalar. Az önce de merhaba, merhaba demiştim. Erva ve ben düşüncelerimden bahsetmek istiyorum. Çok eğlendik. Bence gayet güzel ilerliyor. Ee, Eksi yirmi beş grubu. Doğru mu söylüyorum? Eksi Band.
Eksi yirmi beş band.
Ha. Sefa'yı da çekeceğiz birazdan. Arkadaşlar
Sefa'yı çekelim. Tuna, Tuna Bey.
YouTube kanalıma.
Sefa'yı çekelim.
Çok bir takipçim yok. dört yüz otuz tane.
Yok bazen
Sefa Bey konuşmak ister misiniz?
ne konuşmamı istiyorsunuz onu konuşayım.
Nasıl geçiyor?
Eğlenceli ama bazen dramatik giriyorlar. Dramatik girdikleri için ben üzülüyorum. Ağlayasım geliyor.
Sefa'nın ağlayası geliyor arkadaşlar.
Ama yine arada
Gözleri falan doluyor. Tam da karşımda oturuyor. Çok bakmamaya çalışıyorum kendisine çünkü ağlıyor. Öyle.
aynen iki saat overthinking king yaptı kendisi karşımızda.
Şu an çatal veriyorum. Biraz daha hızlı konuşursan.
Ya ne istiyorsun, kapat ya.
Evet, Sefa Bey kameranın önünde konuşmak istemedi.
Arkadaşlar e, gergin anlar yaşanıyor.
Şimdi İrem Hanım'a döndük. Evet.
İlk önceki ben çok eğleniyorum. Bağıra bağıra şarkı söylüyorum. Az önce de bir rezil olma tehlikesi yaşadım. Yusuf'un görünmediğine dair şeyler söyledim. Ağzımın içine çok fazla getirdim sanırım kamera.
Ama Yusuf görünüyordu.
Hayır efendim. Şimdi nereden baktığına göre değişir tabii.
Aynen evet. Bakış açısı. Çünkü yani şimdi felsefe yapacak mı cümle kuramadım.
Anladın ya.
O overthink'im gelmişti.
Hazır değil.
Hala da overthink içerisindeyim aslında. E böyle görünüme bakmayın, içim kan ağlıyor.
Geliyorum.
Öyle.
Tuna bizi çekerken çok üzgün, çok mutsuz, zorla Tuna bizi çekiyor.
Evet, Yusuf Bey'in düşüncelerini almak ister misiniz İrem Hanım?
Az önce almıştık, on kere aldım. Yani biraz daha alırsam sanırım.
E, Yusuf alacak.
Yeter defol git diyecek. Bu masa olarak diyeyim. Biraz bravo Yusuf sesleri çıkardık. Dediler ki sadece Yusuf'a bravo. Evet.
Haklılar. Öyle demek de. Biz öyle demeyelim yine de.
Evet. Gizli.
Kesinlikle.
Sahnenin gizli sanatçısı, gizli sahnenin starı. Gizli sahnenin starı mı? Ya ben Zehra'ya, ben mikrofonu Zehra'ya vermek istiyorum.
Tuna Bey, kameraya odaklanır mısınız?
Çok merak ediyorum neler düşünüyor.
Evet, Zehra Hanım'ın düşüncelerini alalım. Tuna Bey, dönebilir miyiz?
Evet arkadaşlar, çok mutluyuz, çok eğleniyoruz.
Yok yok diyordu bana nasıl?
Orada havaya girdi.
Çok havaya girdim.
Kanka böyle yapacağım bilseydim ben sürekli seninle röportaj yapardım yurtta. Ay, yurt arkadaşım. Zehra benim eski oda arkadaşım. Aynı zamanda B F F'im oluyor. Bir daha çek Zehra'yı.
Aynı zamanda canım arkadaşım.
Benim. Yasemin de yurttan arkadaşım Yasemin.
Çok hazırlıksız yakalandım bir Ee, merhaba.
El, benim elimde duruyor.
Ee, çok iyiler.
Heymeri kanalındasın şu an.
Yeter. Ya ben bir şey söyleyemedim. Ee, kaç
Evet, e, Yusuf Bey'e dönmek istiyoruz. Yusuf Bey, nasıl gidiyor konser?
Çok mutluyum. Teşekkür ederim geldiğiniz için tekrardan.
Ya sen kardeşim.
Bu kadar.
Biz teşekkür ediyoruz Yusuf Bey'e. Evet, İrem Hanım, tekrardan size dönüyoruz.
Ya konuşamıyor yeter.
Arkadaşlar çok boş yaptık.
Onun altı var mı?
Açıkçası var var.
Bak çekiyor mu?
Var var. Sıkıntı yok. Ben inanıyor musunuz? İnanmıyorsunuz ama inanamayacaksınız ama ben bugün bu videoyu editleyip paylaşacağım yarın.
Beni koyma ya.
Videoda sadece ben varım. Pardon.
Bugün yirmi üç Ekim Perşembe saat yirmi yirmiyi gösteriyor. Evet, Tuna Bey saatinde gösterdi. İkna olduğunuzu tahmin ediyorum.
Evet.
İrem bugün saat e, çift sıfırda, yani yirmi dört Ekim'e girdiğimiz saatte bu videoyu yüklemiş olacak.
Tarih geldi.
Nereye yapıyorum?
Hayır.
Ee, bence linçleme, linçlemelisiniz çünkü görev bilinciyle hareket eden bir e, influencer olduğunu düşünmüyorum.
Yarın, yarın, yarın yanlış anlaşılmasın yarın.
Tamam işte on ikiden sonra yarın olmuş oluyor.
Yarın on ikiden sonra.
Yani yirmi beş Ekim'de.
Yarın akşam beşte video yayında.
Uzak kaldığımı uzak kaldım. Hızlı konuşuyor. Falan.
Arkadaşlar konuşmayı bilmiyor. Öğretemedik daha. Eğitimlere iyi gelmiyor.
Çok eğleniyoruz.
İyi gidiyor. Teşekkür ederim.
Bende de var.
Fark etmedim.
Çok eğleniyorum. Yusuf da şarkı söylesin. Ee, az önce bizi kıskandılar. Sadece Yusuf'u alkışladık diye. Ama pardon, tabii ki sadece Yusuf'u alkışlayacağız.
Yusuf'u alkışlamakta haklıyız.
Zaten onun için geldik.
Hanım nasılsınız?
Özge seni çok özledim.
Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de. Nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor. Çok memnunum halimden.
Mikrofona ihtiyaçları yok
diyorum. Çok keyifliyiz.
Çok güzel. Ee, Merve, e, müzik başlıyor, ben yerime geçiyorum.
Aa, iyi seyirler.
Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda.
Unutma ki evlisin.
Öyle gelmiş böyle gidecek. Korkarım Allah.
Çaresi dostlar ve subhanallah.
Nerede için yazılmış? Eğleniyor kendi başına.
Umurumda mı?
Sandın bu dünya neşesi yeter. Bekle nakarata Bir yıla bir yıl kölen olayım, boynuna koynuna dolanayım, mahşere kadar.
Mecbursun.
Bir yıla bir yıl kölen olayım, boynuna koynuna dolanayım, mahşere kadar.
Yıkarım başına. Kimselere yar etmem seni. Dursun hiç çare yok. İnadımı bırak gel seni sonra şansına. Birlikte.
Sen yeter ki sev kulun olayım, bir yıla bir yıl kölen olayım, boynuna koynuna dolanayım, mahşere kadar. Kölen olayım, boynuna koynuna dolanayım, mahşere kadar. Yokluğunda, yokluğunda.
Bu öfkeni dinle rüyaları her gün aynı.
Konser tadındaydı. Çok iyiydi, çok eğlendik. Vallahi Yusuf'un eline ayağına sağlık. Biz de iyi ki gelmişiz bu gece. Çok eğlendik, çok koptuk. Sesim şu an çok çıkmıyor zaten, belki anlaşılıyordur.
Benden sonra gelecek herkes eee palavra sıkıyor, yalan söylüyor. Onlara inanmayın, hepsi tiyatrocu. Ben dediklerimin arkasındayım, bu kadar.
Çok güzeldi. O kadar güzeldi ki bize sebep. Çok daha patladık. Söylemek istediğim şey var mı?
Ee, bir söylemek istediğim bir şey yok.
Yusuf'a çok teşekkür ederiz bize böyle bir gece yaşattığı için. Çok eğlendik gerçekten. Keşke sonu olmasaydı ama her güzel şeyin bir sonu vardır. Bir dahaki canlı müziklerinde yine burada olacağız inşallah.
Ee, evet, çok eğlendiğimizi düşünüyorum. Ee, ee, çok eğlendik.
Bekliyordum. Sıra bana gelsin lütfen.
Ee, Yusuf'u da çok tebrik ediyoruz. Ee, çok eğlendik. Söylemiş, söyledim onu söyledim. Ee, bir saniye. Galiba eğlendim, evet. Yani sonda özellikle çok eğlendiğimizi düşünüyorum.
Yine eğlendik.
Evet, ben çok eğlendim. Erva, Erva, Erva. Eğlendim. Teşekkürler.
Daha fazlasını istiyorsanız yorumlarda istiyorum.
İstiyorum.
Ha, eksi yirmi beş bendi takip etmeyi unutmayınız.
Tuna gel. Tuna.
Şarkıları bilsem daha güzel olacaktı.
Tuna sadece A kısmında eşlik etse de bize.
Kısımlarında gözüm kapalı okuduğumuz çok iyiydi.
Çabası yetti ve eğlendik.
Bu arada yani seneye gruptayım. Seneye Müziği ben, müziği ben söyleyeceğim.
Seneye, sen de bir eksi yirmi beş. Söyle bakayım bir bize. Aa. Evet, Tuna çok konuştun, yeter, kapat. Evet, gün sonu değerlendirmesi yapalım. Son Fesubhanallah'ta yeterince fazla eğlendiğimizi düşünüyoruz.
Fikret abi beni yine tanıdı bu arada. Fikret abi yaklaş yaklaş, bu gizli bilgi.
Damla ne yapıyorsun?
Fikret abinin e, yani buranın sahibinin eski sevgilisi Milas'ta olduğu için eskiden Çınar altındayken arkadaşımız tanıştırmıştı bizi ve beni yine tanıdı.
Pas vermedi. Bir şey demedi, geçti.
Yok öyle, Ben seni bir yerden tanıyor muyum dedi. Öyle mi abi, buradan tanıyorsun dedi. Güldü, dedi ki doğru. Adamın acılarını depreştirdim yine, Allah kahretsin.
Adam tekrardan üzüldü.
Yapacak bir şey yok.
Son bir şey söylüyorum, Yusuf'a başarılar diliyoruz. Canlı müzikilerine başarılar.
Uzun bir sıradayız şu anda. Bol bol konuşabilirim açıkçası. Şöyle söyleyeyim, çok güzel bir geceydi. Yusuf'a ve arkadaşlarına teşekkür ediyoruz. Bir dahakinde görüşmek üzere diyelim. Videomu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Çok farklı fikirlerimiz var. Büyülü Alem ekibi olarak.
Ömer'in kanalına
Ömer'in e, Sevde'nin yeğeni Ömer'in kanalına abone olmayı unutmayın. Çocuğum.
Aşağıda onu da paylaş.
Ben oraya link bırakacağım. Biraz yani biraz motive yani. Çocuğa destek olun, o geleceğin starı olacak. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Bay bay.